Kökleri geçmişe bağlı ortodoks rap. Gönlümde bir metronom hep. Mikrofon çeka, swinging sword lecture. Siz sallayınca her taraf ketçap. Bağları geçmişe doğru ortodoks rap. Rap. Elimde bir mikrofon hep. Mikrofon çeka, swinging sword lecture. Siz salladıkça yayılmış bu veba. Demek herkes oldu, şimdi başlayalım mı? Gidip senle şeytan taşlayalım mı? Oyun değil bu iş, senle baş koyalım mı? Bir kez daha geldim yine tam donanımlı. Debim yükseldikçe yükselir, bu bende takıntı. Sizdeki akış makış değil, birazcık akıntı. Ben yazdıkça yazdım, maalesef bu sizde sıkıntı. Derdi olmak yerine geçmek olansa yarıldı. Yanımda her daim bana bilgi veren Cyclop. Çok derin yazdın fakat mekanın oldu nightclub. Düşün beni non stop, olursun bir gün monster. Sert yazanlar yok olur hep kaldırınca dansa. Bin kez yaptığımı bir kez yapan sapıttı. Görmemişler ordusuyla etrafınız sarıldı. Şaşırmışsa bırak değer, bence tam bir şaşırsın. Zaten ağlanacak halde bırak iyice sırıtsın. Kökleri geçmişe bağlı ortodoks rap. Gönlümde bir metronom hep. Mikrofon çeka, swinging sword lecture. Siz sallayınca her taraf ketçap. Bağları geçmişe doğru ortodoks rap. Rap. Elimde bir mikrofon hep. Mikrofon çeka, swinging sword lecture. Siz salladıkça yayılmış bu veba. Saçma sapan bir adadayım, dört tarafım çöl. Sen git tuzağa işemeden önce kemerin çöz. Ne yarışacağım senle, ehramım önünde diz çök. Seni de eklersem hasımın vasatı kırk çöp. Kırk çöp. Mikrop oluyorsun hipnoz. İyice dinle, parçanın sonunda geldi dipnot. Her an her yerde müzik benim için bir refleks. İster inan ister inanma, cahil bu Netflix. Dimini mikrofonunu get, acıma önüne geleni geç. Ya da bir deminim hareket etti elini görelim merhaba de.
Bak buraları çok iyi yapıyor.
Ya da bir kere olsun yanıma gel. Ben ateşi yaktım alev alev, adı batası yarası kanasın. Adamın hası bu karabasan mısın? Aa, acele et aga, ya bu nasıl bir makam?
Abi daha ne yapsın adam?
Sen yine de üstte kal, al bu sana diploma. Ve bu sefer inziva yok ettim istifa. Seyrettim ilk defa yokmuş denk. Kökleri geçmişe bağlı ortodoks rap. Gönlümde bir metronom hep. Mikrofon çeka, swinging sword lecture.
Olayı bu harbiden.
Siz sallayınca her taraf ketçap. Bağları geçmişe doğru ortodoks rap.
<clears throat>
Rap. Elimde bir mikrofon hep. Mikrofon çeka, swinging sword lecture. Siz salladıkça yayılmış bu veba.
Vallahi ben bu adamın sesinden, yani normal dümdüz şiir okusun, kitap okusun, bu adamın sesinde başka bir şey var. Ben söyleyeyim, o flow kısımları falan, flow'ları zaten Taramalı gibi tı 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 tı. Ya hoşuna gitmeyebilir yeni nesil. Alizade fanları sevmiyor olabilir. Ama bunu da tartışacak durumumuz yok yani. Şu an herkesin zevki ve renki olmuş durumda şu anda. Dinlemek zorunda değilsin ama ben seviyorum. Euro T R kırk üçüncü ayını kutlamış. Eyvallah. Bu arada Alizade'ye kötü demek istemiyorum. Bence Alizade de iyi, farklı bir tarzı var yani. Çok daha vasatları var yani, anladım. Alizade bence iyi, iyi bir noktada yapıyor yaptığı şeyi. Ya beğenmeyebilirsin ama bence kadınlar kategorisinde bayağı iyi yani. O müzik tarzını yapan çok fazla kadın da olmadığını varsayarsak, yurt dışında böyle baz alırsan. Dalibertam iki yüz bit göndermiş. Bugün benim doğum günüm. Abi seni tanıdığım üç yıl boyunca en güzel doğum günü hediyesi